<laughs> Ne aldın sen? Ne aldın? Helikopter mi aldın? Helikopter almış çocuklar. Bir tane de tır almış. Arden o tır helikopteri mi taşıyor? Nasıl taşıyor? Göster bakayım bir. Helikopteri neresine koyuyoruz? Hii, orasını bağlıyor şimdi çocuklar. Bakın helikopteri oradan yukarıya tırı mı kaldıracaksın yukarı? Tırı yukarı kaldıralım mı? Dur şunu şöyle şuraya takalım. Bak bunu buraya takalım. Bakayım buraya girmiyor. Bak şuradan. Arden bunu nereden kaldıracağız ya? Bak buradan kalkıyor mu? Kalkıyor. Hadi kaldır. Kaldır tırı öyle. Kaldırdın mı? Helikopter tırı taşıyor çocuklar. <laughs> Dur düşeceksin dur. Ne oldu? Tır mı devrildi? Tır devrildi Arden. Tamam şimdi hadi kaldır, bir daha kaldır. Arden tırın düğmelerine basalım. Bakın şimdi çocuklar. Bakın tırın düğmelerine basacağız şimdi bakın. Bak. Çalıştırıyor. Bu da kornası. Bu da çalıştırdı. Arden helikopterli tırı var. Arden helikopterle tırı taşımamız lazım. Tır burada mahsur kalmış yukarıda. Onu taşımamız lazım. Hadi hemen taşıyalım. Taşıyalım, arkadaşların görsün. Çabuk taşımamız lazım. Buraya girmiyor bu. Dur bakayım şuraya. Şuraya takalım. He, kaldır şimdi helikopteri. Helikopteri kaldır şimdi. Hayır, dur bir dakika dur. Ay helikopter, ay, tır düştü çocuklar. Tırımız düştü. Kasası koptu. Çabuk yardım etmemiz lazım. Kasasını takmamız lazım çocuklar. Arden bunun kasası kırıldı. Ne yapacağız? Tamam taktık. Taktık, kurtardık tırı. Yaşasın evet. Çabuk Arden çabuk. Çabuk tırı buradan kaldırmamız lazım. Mahsur kalmış tepede yukarıda. Oraya mı atacaksın onu? Oraya atma ama oraya atarsan alamayız bir daha. Oraya atmaman lazım. Ne oldu? Kornasını mı çalıyorsun? <laughs> Arden ne yaptın sen ya? Oradan senin oyuncağın çok güzelmiş. Kim aldı onu sana? Bu neymiş? Korsan var, bir tane kadın korsan var burada çocuklar. Arden ne yapıyor korsan bak. Baksana kadın korsan. Arden korktun mu sen? Korktun mu kadın korsandan? Korkma oğlum korkma, ben yanındayım senin, kimse bir şey yapamaz sana. Bu çok tehlikeli çocuklar, bu korsanlar çok tehlikeli.
O ne? Dur bakayım. Bir daha takalım şöyle. Tamam, taktık. Dur, çıktı, bir daha çıktı. Bir daha takmamız lazım. Evet, tak, kaldır şimdi. Kaldır. Evet, kaldırdık. Tırı havalandı. Helikopter tırı taşıyor çocuklar. Bakar mısınız? Arden, hadi onu indirmen lazım aşağıya. Oraya değil, oraya değil. Masaya indireceksin, evet. Oraya indir. Evet. <gasps> Ne kadar korkunç. Çocuklar bakar mısınız? Çok sinirli bir korsan. Bu korsan çok sinirli. Bunu sinirlendirmişler. Arden, korsanı kim sinirlendirdi? Kim sinirlendirdi korsanı? Dur, bir daha mı taşıyacaksın? Tamam, taşı hadi, bir daha taşı. Helikopterle tırı kaldıracak gene çocuklar. Ay, kaldıramadı. Helikopter uçtu gitti. Arden, helikopter yangını mı söndürmeye gitti? Yangını mı söndürmeye gitti? Hani nerede yangın var? Yangın var, söndürmemiz lazım. Çabuk. Oynuyoruz mu? Aha, tamam, teşekkür ederim Arden. Tırını bana verdi çocuklar. O zaman biz de bu tırla korsanın üzerinden uçarız. Oo, uçtuk, tamam. Arden, sen de mi uçacaksın? Tamam, çık buraya. Bir dakika, çık buraya. Evet, çık şimdi bakalım. Dur. Evet, dur bakalım. Evet. Şimdi biraz yürü orada. Yürü. Tamam. Bak şimdi orasına mı kondun? Korsanın yakasına kondu Arden. <laughs> Arden, ne yapıyorsun orada? Ama dikkat et, sakın düşme, tamam mı? Düşme. Tamam, o zaman da arkadaşlarına bay bay yapalım. Hadi otur oraya. Arkadaşlarına bay bay yapıyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Hoşça kalın.